Ken, bu panelde çok fazla buharlaşma var.
Jim!
Merlin, nasılsın hayatım? Acapulco'ya gitme planlarımız için dediklerimi hatırlıyorsun değil mi?
Hı hı.
Belki gidilecek yerde küçük bir değişiklik olacak hayatım.
Sahi mi?
Çok kötü. Sık buydu ve o yangın birçok arıza yüzünden çıktı.
Tamir ettiler mi?
Evet, kesinlikle. Tamir ettik Jin.
Bunu şimdi yapacağız. Simülatörlerdeki herkesin dönüş senaryolarını hazırlamalarını istiyorum. O araçtaki her elektrik...
Yaklaşık 10 saniye sonra sinyal kesilecek.
Hoşça kal dünya. Diğer tarafta buluşuruz.
Merak ediyorum.
Size bir garanti veremeyiz. Lemi Ay'a inecek şekilde hazırladık. Yön değiştirmek için değil.
Evet. Ama Ay'a inmiyoruz değil mi? Durumumuzu belirleyelim sahi. İçinde bulunduğumuz duruma statü açısından bakalım. Gemi hakkında... Onlara reaktör vanalarını kap...